Duamın kabulünü ve gereğinin yapılmasını arz ederim. Sinem Devran. Bu ne bu şimdi ben anlamadım. Şaka değil mi bu? Hayır Nurettin gayet ciddiyim. Artık oyununuzun bir parçası olmayacağım. Sinemciğim ben sana her şeyi anlattım biliyorsun. Tamam dışarıdan çok yanlış görünüyor olabilir de bak biraz sabredersen. Edemiyorum Nurettin. Alize ile Serkan gözümün önündeyken edemiyorum. Bütün bu olanlar yetmezmiş gibi Serkan'ı otelde işe alman... ...bir de üstüne her gün otele gelmen... ...bunlar benim için çok fazla. Sen benden mi rahatsız oldun? Bunu mu söylemek istiyorsun? Evet. Gözümün önünde yalan söylemenden rahatsız oldum Nurettin. Bunlar benim kaldırabileceğim şeyler değil biliyorsun. Tamam. Olaylar daha da kötü hale gelmesin diye Alize'ye bir şey söylemedim ama sen benim sınırlarımı zorluyorsun. İyi de hayatım Serkan'ı işe almamın bunlarla bir ilgisi yok. Olaylar öyle gelişti çocuğa hayır diyemedim. Neyse tamam. Olan oldu artık. Ama bundan sonra ne oluyorsa da benim gözümün önünde olmasın. Ben yokum Nurettin. Ya ne yapıyorsun Sinem? Ne yapıyorsun yapma. Ya yani bir orta yolunu bulabiliriz. Sırf bana öfkenden dolayı işinden vazgeçemezsin olmaz. Vazgeçtim bile. Israr etme. Sinem. Sinem, biraz zaman verir misin? Bak ortada yanlış bir şey olmadığını anlayacaksın. Hatta Serkan'la ailesini tanıdıktan sonra... ...benim ne kadar doğru bir karar verdiğimi de göreceksin. İstersen bu akşam yemek al, kendi gözlerine gör. Ne dersin? Ha? Hoşça kal Nurettin. Bir sen eksiktin Esma, bir sen eksiktin. Ay be! ay be! <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Görüyor musun sen Serap'tan şu saklananları? Ama Allah insanın karşısında çıkarıyor, çıkarıyor. Ne oluyor Serap? Düşman Trablus'tan mı girdi? Ne Trablus'u dede? Düşman bizim içimizdeymiş. Bizim haberimiz yokmuş. Aya. <laughs> ya? Ben bu kadında bir şey olduğunu biliyordum. Yıllardır güvenemedim ayrı. Hasta hasta dinlemem. Küserim. Babaanneciğim küsme. Senlik bir şey yok. Dede senlik bir şey de yok. Size öyle bir şey anlatacağım ki... ...küçük dilinizi yutacaksınız. Küçük dilinizi. Bizim bu oğlan işten atıldı ya. Aleyhinde de biri gitti ifade verdi hani. Boyu devrilesice. Ha? İşte o boyu devrilesice kimmiş biliyor musunuz? Kim? Kim? Yok yok, bu bilgi bedava değil dede. Bir tahmin yürüt, bir merak et kim olabilir? Sera. Efendim baba. Ha pardon kusura bakma ben senin böyle konularda tahmin yürütmediğini unutmuşum. Niye şaşırıyorsan? Dede ipucu vereyim mi? İpucu ver. Mavi gözlü. Sosyetik biri. Ben hiçbir şey anlamadım ya. Ben ilacımı içmedim galiba değil mi bugün? Ben Vallahi bu sefer ben de anlamıyorum. Ya hiç mi tahmin edemiyorsunuz? Kim olabilir? Alize. <laughs> Hakkımda aleyhime ifade veren kişi Alize. Ne? Aa, Abize. <laughs> benim etrafım.